Bugünkü açılışta gelen arkadaşlar, esnaf arkadaşlar, e, gelen bütün kat malikler, kuyumcukent, kuyum, kapalı çarşı dışarıdan gelen çiçeğini gönderen herkese çok teşekkür ediyoruz. Niziplioğlu ailesi olarak biz bütün esnafın yanındayız ve her zaman elimizden gelen her türlü yardımı, desteği yapmaya da hazırız.
Burada ne gibi hizmetler vereceksiniz bundan sonra?
Burada vereceğimiz hizmet gram altın, takoz, döviz, bir de ayrıyeten bizim Kuker denilen ikinci bir firmamız var. Kardeş bir firma. Bunlar da madalyon, e, anahtarlık, promosyon, e, Fenerbahçe belediyelere yapılan bütün işleri aynı şekilde kıymetsiz metal olarak, zambak, demir, bakır olarak hizmet vereceğiz. Yani siz hayal edin, biz size gerçekleştirelim.
Teşekkür ediyoruz. Ee, İmam Bey, sizi e, bu sektörün duayeni olarak e, şöyle bir değerlendirirseniz bu tip açılışların sektöre ne gibi faydalı olur? Şöyle bir değerlendirin.
Vallahi şimdi e, önce Nizipli aile, e, Niziplioğlu ailesine hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir girişim.
Allah razı olsun.
Bence e, böyle önemli müesseselerinin Türkiye'nin olması e, benim açımdan, ben en azından e, sektöre çocukluktan beri emek vermiş bir insan olarak ben çok önemli buluyorum bu tür girişimleri. Özellikle de böyle Kuker gibi kendi alanında e, marka olmuş insanlarla ortaklık yapmak, işbirliği yapmak farklı bir açılım olmuş. Sektör açısından öyle görüyorum en azından baktığım zaman. Ya bizim sektörümüz içinde, kuyumcular için de bir açılım olur, farklı bir markayla işbirliği. Dolayısıyla e, yani ihracat açısından, ülkemizin gelişmesi açısından bu tür girişimler çok önemli. Murat kardeşimize, Ömer e, Bey e, kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Kutluyorum, tebrik ediyorum kendileri.
Sizi bulmuşken şunu da sorayım. Şu anda ekonomik olarak e, doların düşüp kalkması, altının yükselmesi sektöre etkiliyor mu? Bu tip açılışlar e, ne gibi faydalı olur sektöre?
Vallahi şimdi e, az evvel de söyledim. Şimdi doların, euronun düşüp kalkmasının e, şeye e, ülkeyi etkilememesi için E, Niziplioğlu ailesi gibi insanların üretim yapması, ihracat yapması, ülkemizin ekonomik olarak çok güçlü olması gerekir. Dolayısıyla bu tür girişimler, bu müesseselerde üretilip dünyaya satılan ve ülkemizi ekonomik olarak güçlendiren, ihracata üretim yapan firmalarımız önemli. Dolayısıyla o doların düşmesinden kalkmasından en az etkileneceksek ülkenin üretiminin gelişmesi lazım. E onlar da e, maşallah e, Murat kardeşim özellikle Ömer Bey çok heyecanlılar, çok böyle üretken insanlar. Dolayısıyla dövizden etkilenmememiz için üretmemiz lazım.
Yatırım için en iyi kaynak e, altın diyorsunuz.
Ya şimdi tabii Türkiye özellikle bu coğrafyada altın üzerine İtalya'dan sonra en önemli üretici, en önemli böyle markalı mücevher üreten ikinci ülke. Dolayısıyla e, ham maddesi de çok değerli. Bir tarafta altın var, bir tarafta pırlanta var, bir tarafta böyle değerli taşlarla üretilip dünyaya markasıyla ihracat yapılan bir ortam var. Dolayısıyla gerek gram altın olsun, gerekse mücevher yönünden olsun, yani bizim doların düşüp kalkmasından etkilenmememiz için üretim yapmamız ve ihracat yapmamız lazım. Orada da emek veriyorlar. Dolayısıyla ihracat yapıyorlar. Sadece bu yap, gördüğünüz şeyler e, Türkiye için üretilmiyor. Dünya için de üretiliyor, ihracat için de üretiliyor. Onun için de düşüp kalkmadan etkilenmememiz için üretmemiz lazım.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler bize.